Merhaba arkadaşlar, Adnan Gündoğdu. Çok farklı bir içerikle birlikteyiz. 10 yıldır İsveç'te yaşamama rağmen yeni öğrendiğim bir bilgi umarım faydalı olur arkadaşlar. Şimdi İsveç'e gelmek istiyor yakınlarınız ya da nasıl başvuru yapacağınızı bilmiyorsunuz ya da para vererekten VFS'ye başvuru yaparaktan İsveç'e vize almaya çalışıyorsunuz. Şimdi normal vatandaşlardan bahsetmeyeceğim. Burası önemli. AB vatandaşlarının aile bireylerinin İsveç'e gelmekle alakalı izleyecekleri yol, yöntem arkadaşlar. Hepimiz şunu biliyoruz. Türkiye'de işte İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, muhtelif şehirlerde VFS var. VFS'ye başvuru yaparaktan işte belli bir miktar para ödeyerekten başvuru yapıyoruz arkadaşlar. Bunu herkesin bildiği bir şey. Ama şimdi AB vatandaşlarının İsveç'e gelmekle alakalı çok pratik ve kolay bir yöntem ve bedava olan bir yöntem. Ben yeni öğrendim ve bunu video yapmak istedim. Belki farklı Avrupa Birliği içerisindeki vatandaşlarının yakınları İsveç'e gelmek isterse bu yolu kullanabilir arkadaşlar. Şuraya dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. İsveç'te yaşayan İsveç vatandaşlarını kapsamıyor yalnız. Sadece AB vatandaşlarının aile bireylerini kapsayan bir güzellik. Şimdi siz bunu başvuru yaparken AB vatandaşlığının aile bireyi olarak burada 2004 yılında işte 38 EC yönergesi gereğince serbest dolaşım hakkını kullanarak İsveç'e seyahat edebilirsiniz. Veya daha sonra oraya katılabilirsiniz. Şimdi eşler, partnerler, birlikte yaşayan partnerler, 21 yaşın altındaki ufak çocuklar, bakmakla yükümlü olunan çocuklar, eşli ve partnerin çocukları veya bakmakla yükümlü olunan ebeveynler, eş veya partnerin ebeveynleri şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bir daha hatırlatıyorum. İsveç'te yaşayan İsveç vatandaşları AB anlaşmasının verdiği haklardan yararlanamamaktadır. Ama siz Belçika vatandaşısınız, ama siz Avusturya vatandaşısınız, ama siz Alman vatandaşısınız, ama siz Hollanda vatandaşısınız. Bunları kapsayan, yani AB ülkelerinin vatandaşlarını kapsayan bir kanun arkadaşlar.
Şimdi normalde siz başvuruyu VFS'ye yapıyorsunuz ama burada VFS'ye gerek yok arkadaşlar. Direkt İstanbul'daki Başkonsolosluğa, burada mail adresi var. migration.istanbul@gov.se adresine başvuru yapılıyor arkadaşlar. Başvuru yaparken hangi AB ülkesinin vatandaşı olduğunuzu, akrabalık derecenizi, eş, çocuk ve benzeri, birlikte mi seyahat edeceksiniz İsveç'e ya da orada mı İsveç'te mi buluşacaksınız, adınız, soyadınız gibi size konsolosluktan bir randevu veriliyor ve randevu ile birlikte sizden istenen evrakları onlara teslim edeceksiniz arkadaşlar. Gerekli evraklar nelerdir? Son 59 ay içinde parmak izleri alınmış olan bir kişi, eğer ki kişi başvuru yapmıyorsa, vekaletname verecekse noter tasdikli vekaletname olacak ve İngilizce ya da İsveççe doldurulmuş Schengen vize başvuru formu. Bakın burada İsveççesi var. Burada İngilizcesi var arkadaşlar. Bu formların yıldız ile işaretlenmiş olan 21, 22, 30, 31 ve 32 alanlar hariç bu formların İsveççe ya da İngilizce doldurulmuş olması gerekiyor. İsveç'teki AB vatandaşı yakınınızla ilgili sizin bağınızı kanıtlayan tam tekmil vukuatlı nüfus kağıt örneği. Eş ya da kayıtlı partnerler, 21 yaşın altındaki çocuk ve daha büyük ancak maddi olarak ailesine bağlı çocuk, maddi olarak İsveç'te yaşayan çocuklara bağlı ebeveynler, diğer bakmakla yükümlü aile bireyleri. AB vatandaşı aile üyesine ait pasaport veya kimlik kopyası, sizin ve aile bireyinizin İsveç'le beraber seyahat edeceğini ya da orada buluşacağınızı gösterir belgeler, 35 x 45 mm ölçülerinde 6 aydan eski olmayan bir adet biyometrik fotoğraf, şahsen başvuru yapanlar için fotoğrafa gerek yoktur diye yazmışlar. Son 10 yıl içerisinde alınmış ve en az 2 sayfası boş olan pasaport, seyahat belgesi bilgilerinin vizelerin olduğu sayfaların fotokopisi. Yabancı uyruklu başvuranlar Türkiye'deki geçerli oturum izni kopyası, oturum izninin planlanan dönüş tarihi itibariyle 3 ay daha geçerli olması gerekmektedir. Irak vatandaşları ulusal kimlik ve vatandaşlık belgelerinin orijinallerini tercüme etmeleri ve fotokopiyle birlikte sunmaları gerekmektedir.
VFS'den yaparsanız paralı arkadaşlar, konsolosluğa direkt başvuru yaparsanız herhangi bir ücreti yok arkadaşlar. Başvuruyu seyahat tarihinden en erken 6 ay önce yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Amacımız insanlara bilgi paylaşmak, insanların bilgi seviyesini yükseltmek arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.